Can Bey'le beraberiz. Ee, maalesef bugün evimize ilk mağlubiyetimizi verdik. Güzel bir oyun sergiledik fakat e, yine de mağlup olmayı, galip gelmeyi başaramadık. E, neler söylemek istiyorsunuz maç hakkında?
Ee, evet, evimizdeki ilk mağlubiyetimizi aldık. E, lig liderine karşı oynadık. E, ilk iki set çok e, iyi, baş, başa baş mücadele dolu geçti ilk iki set. E, ama kırılma anlarında, tam oyunun kopacağı anlarda e, çok basit hatalar sebebiyle e, setleri verdik. E, üçüncü sette ilk iki setin e, moral bozukluğu sanırım takımın üzerine sirayet etti. E, dolayısıyla e, üç sıfır evet kaybettik. Bundan sonraki maçlara bakacağız. E, genç takım, dinamik takım e, takımımız. E, ama tabii tecrübe eksikliği bu gibi yani üst düzey maçlarda kendisini daha da gösteriyor. E, ama ben ilerisi için çok ümitliyim hala. Yani bu zaten lig lideriyle oynadık. E, bir sürpriz peşindeydik. E, olmadı ama playoff için hala çok büyük e, şansımız devam ediyor.